Şimdi sıcak bir gelişme var, hemen aktaralım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan NATO Liderler Zirvesi için biliyorsunuz e, Litvanya'ya gitmişti. Vilnius'ta, başkentte. Şu dakikalarda da A B D Başkanı Joe Biden'la bir görüşme gerçekleştiriyor. Anadolu Ajansı bu bilgiyi geçti. Detaylarını, ayrıntılarını konuşacağız zaten. Zirveyi de konuşacağız. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ümit Yardım, eski Büyükelçi Ümit Yardım e, K R T Ana Haber'de konuğumuz olacak. Tüm detayları konuşacağız. Gelin şimdi haberlerle devam edelim. Bir süredir Suriye'ye ziyaret planlıyordu. Gazetecileri de davet edil-, davet edilmişti. Ancak Suriye Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ vize vermedi. Özdağ şimdi ziyareti gerçekleştiremeyecek. Zafer Partisi heyeti ise ziyareti iptal etmedi. Genel Başkan Yardımcıları Suriye'ye hareket etti.
Ziyaret ediyoruz. Burada geldik Yeşil Sol Parti, kimse yok standta, muhtemelen daha çıktılar.
Suriye'ye gidecekti ancak vize alamadı. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Suriye'ye gidemedi. Zafer Partisi'nin genel politikası Suriyeli sığınmacıların ülkelerine gönderilmeleri üzerine. Genel Başkan Ümit Özdağ bu kapsamda vaatler sıraladı. Hatta birçok kez sığınmacılarla karşı karşıya geldi. Özdağ şimdi Suriye'de savaşın bittiğini öne sürüyor. Bu nedenle Suriye'ye bir ziyaret planı yaptı. Ziyaret kapsamında Şam ve Lazkiye'ye gidecekti ancak Özdağ'ın ziyaret planı yarım kaldı. Çünkü Suriye yönetimi Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ vize vermedi. Özdağ'ın ülkeye girmesine izin verilmedi. Zafer Partisi heyeti ise Suriye ziyaretini iptal etmedi. O ziyaret Özdağ olmadan yapılacak. Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcıları Fikret Bayır, Nezih İlter Karaman ve Şükrü Sina Gürel Suriye'ye hareket etti. Zafer Partisi heyeti dört gün boyunca Suriye'de olacak. Parti kaynaklarına göre üst düzey temasın olup olmayacağı henüz net değil.